Tekrar geri döndüm ve şu an Allah Allah, kamera 3. Lanetli kadın orada. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lanetli ormana güvenlik kamerası yerleştireceğiz arkadaşlar. Lanetli ormanda biliyorsunuz çok fazla olay olduğu için bizim de aklımıza böyle bir şey geldi arkadaşlar. Zaten birkaç önceki videomda söylemiştim. Lanetli ormana güvenlik kamerası yerleştirebilirim diye. İstiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın demiştim. Bugün geldik tekrar arkadaşlar ve lanetli ormana gece olmadan, böyle geceye yaklaşık bir zamanda buradan acilen çıkmamız lazım. Gece olunca burada çok tehlikeli olaylar oluyor. Buraya güvenlik kameralarını yerleştireceğiz ve ardından güvenlik kameralarını izlemeye başlayacağız arkadaşlar. Arabamıza geçip güvenlik kameralarını bir yerleştirelim. Aslında bu yola yerleştirmek istiyorum. Bir tane böyle ormanın içine. Rastgele 3 tane kamera yerleştireceğiz arkadaşlar ve kameraları izlemeye başlayacağız. Bakalım lanetli ormanda kameralarımıza bir şeyler yakalanacak mı? Kameralarımıza bir şeyler gözükecek mi arkadaşlar? Onu göreceğiz. Oğlum rüzgarlardan hep korkuyorum. Daha fazla bu şekilde lanetli orman videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve lanetli ormanda çekmemi istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Daha fazla videolar, eğer kanalıma da abone olduysanız bence başlayabiliriz. Şimdi kanki güvenlik kameralarımı şimdi size göstereceğim. Ekip arkadaşlarım oralara yerleştirecek arkadaşlar. En sonunda gideceğiz ve arabada güvenlik kameralarını izlemeye başlayacağız. Şimdi gelelim. Bak dediğim gibi önce bir tane bu, çünkü bak bayağı hakim bir yer burası. Buradan şu ağacın bu taraflarına doğru şuraya, şu ağacın şurasına bak, buraya olabilir. Buradan böyle dümdüz çekebiliriz. Bak ver kanki. Şöyle size kamera açısını bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir yere yerleştirmek istiyorum. Buraya ekip arkadaşlarım kanki siz şuraya koyarsınız bak. Tamam mı? Buraya koyacaklar arkadaşlar. Ve en son arabaya gittiğimizde kamera kayıt programından bakacağız. Kanka şöyle gel istiyorsan, çok rüzgar sesi gelmeye başladı. Böyle olabildiğince hakim yerlere koymaya çalışacağım arkadaşlar. Olabildiğince çok bölge, yani çok alan gören yerlere koymaya çalışacağım. Ama dediğim gibi önemli olan yer lanetli ormanın içi arkadaşlar. Şimdi lanetli ormanın içine doğru gidiyorum. Orada bir şeyler, bir yerler buluruz herhalde. Oralara gidelim ve gece oluyor. Gerçekten vakit kaybetmemiz lazım. Acele edelim. Hadi gel. Çünkü dediğim gibi gece lanetli ormanda kalırsak muhtemelen geri dönemeyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gel kanki bir tane de şöyle. Aa. Oğlum bu hala aranıyor mu lan?
Aa.
<laughs> Benim şeytan ikizim gel bak. Bu hala burada mı? Vay. Yoksa ellerini mi koydular? Birkaç önceki videomda eğer izlediyseniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Veya onu da atmamış da olabilirim, bilmiyorum. Şeytan ikizim lanetli ormanda aranıyor arkadaşlar. Yani gerçekten lanetli ormanda şeytan ikizimi arıyorlar ve 100.000 dolar bir ödül var. O videoyu da dediğim gibi atmadıysam yakın zamanda atacağım arkadaşlar. Lanetli ormanda şeytan ikizimi aradığım videosunu. Bakın bunları ya yeni yapıştırdılar ya da hala burada şeytan ikizimi bulamadılar arkadaşlar. Hala arıyorlar demek olabilir. Bilmiyorum. Biraz sonra göreceğiz. Bunu alalım yanımıza. Dediğim gibi şeytan ikizimi ben bulmak istiyorum. Al kanki bunu arkaya verirsin. Arkadaşlar şeytan ikizimi biz bulacağız. Şimdi hazır buraya aslında gelmişiz. Bir tane de kanki gel bak kamera açısını göstereyim yine size. Arkadaşlar bir tane de tam şöyle bir yere aslında buraya kamera yerleştirebilirim. Şöyle iyidir. Aynen. Tamam ekip arkadaşlarım şimdi gelip buraya da bir tane, abi buraya da bir tane koyun. Buraya da kamera yerleştirecekler. Bir tane de arkaya gidelim kanki. Ya da böyle mi gidelim? Ama buraya gören bir kameramız var. Bir tane de aşağı inelim, aşağıya gören bir kameramız olsun. Gel abi. Şimdi arkadaşlar 3 tane güvenlik kameramız olduğu için çok fazla aslında her yeri çekebilecek bir şeye sahip değiliz. Ekipmana sahip değiliz. Aynen abi oraya.
Çok fazla ekipman olmadığı için yani her yeri zaten mümkünatı yok, izleyemeyiz arkadaşlar. Burada 1000 kişi olsa anca bütün ormanı gözetimiz altına alabiliriz. Onu da yapamayacağımız için elimizden geldiğince böyle bir yerlere kameralar yerleştirmeye çalışıyoruz. Şu an aslında iyi bir yer arıyorum, böyle hakim bir yer arıyorum arkadaşlar. Şu aşağısı boşluk gibiymiş. Bir oraya inelim bakalım. Belki burada böyle yani olabildiğince geniş alan tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Görebileceğimiz geniş bir alan vardır. Buraya mı koysak? Şu ağaca koysak. Çalıların arkası bence iyidir. Gel abi. Bir tane de arkadaşlar ne diyorsunuz? Şöyle bir yeri görecek bir şekilde mesela şu ağacın şurasına bu şekilde yerleştirdiğimiz zaman, ama burası çok hoş değil ama ya gerçi güzel gözükebilir ya. Bir tane de buraya koydum arkadaşlar. Şimdi bütün güvenlik kameralarını al kanki. Bütün güvenlik kameralarını yerleştirdik arkadaşlar. Yani daha doğrusu yerleştireceğiz şimdi. Arabaya gidelim. O sırada da arkadaşlarımız, bu ekip arkadaşlarımız bu kameraları açsın arkadaşlar. Biz de arabada bunların görüntülerine bakalım. Biz arabaya doğru ilerleyelim. Siz buralara koyun abi. Arabaya gittikten sonra programımızdan kamera görüntülerini açacağız arkadaşlar ve kamera görüntülerine bakacağız. Kamera 1 ana yolu, yani ana yol dediğim yolu çeken. Kamera 2 tam bu şeytan ikizimin aranıyor şeyini, ilanını bulduğumuz yer. Bir tane de şurada aşağıda bir yer. Üçüncü kameranın yerini çok beğenmedim ama yani sonuçta orman, nereden ne çıkacağı belli olmaz arkadaşlar. O yüzden çok da aşırı da bir önemi yok. Sadece geniş bir alanı görmesi bizim için yeterlidir arkadaşlar. Gidelim abi arabaya ve şu kameralara gerçekten izleyelim ve gece olmadan buradan çıkalım arkadaşlar. Bakalım gerçekten kameralara bir şeyler yaklaşacak mı göreceğiz. Arkadaşlar şu anda arabamıza doğru gidiyoruz. Kanka geri geri git. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarımız şu an gözüküyor mu kanka?
Gözüküyor.
Tamam, şu anda kameralarımızı yerleştiriyorlar arkadaşlar. Biz de o sırada arabamıza gideceğiz. Arabada oturup kameraların bağlanmasını bekleyeceğiz. Ardından kameralar bağlandıktan sonra bakalım görüntülerde neler olacak be ya, bir şey görebilecek miyiz ya? Lanetli ormanda bence mutlaka bir şeyler görürüz. Çünkü etrafta gerçekten çok fazla canavar olduğu için elbet birilerini görürüz diye planlıyorum arkadaşlar. Kanki bin arabaya, arabaya binip bakalım bakalım neler var. Evet dostlarım, arabamıza geldik. Şimdi güvenlik kameralarını açacağım. Şu anda açıyorum. Ve siz de o sırada hala videoyu beğenmesini, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü gece oluyor artık, çok acil çıkmamız lazım buradan. O yüzden hemen böyle 5-10 dakika böyle kameraları bir izleyelim. Biraz bakalım arkadaşlar. Gece olmadan buradan çıkıp gidelim. Şu anda kamera 1'i görüyorsunuz. Yolda şu an kameraya bakıyorum. Zaten yolda biraz görüyorum arkadaşlar buradan ama tamamını göremiyorum arkadaşlar. Şu anda yolu görüyoruz ve yolda hiçbir şey yok. Kamera 2'ye geçelim. Yani şeyi gördüğümüz yere, hani bu şeytan ikizinin ilanı vardı ya, onu gördüğümüz yere bir bakalım arkadaşlar. Ona bakalım. Onda da şu an gözüküyor bir şey yok arkadaşlar. Onda da bir şey gözükmüyor. Bir de üçüncü kameramıza bakalım. Üçüncü kameramıza baktığımızda şu an orada da bir şey yok. Gayet sakin gözüküyor arkadaşlar. Şu an lanetli orman. Normal böyle gayet doğal. Orman gibi. Bak yine önceki videolar duyduğumuz tıkırtı, böyle Morse alfabesi gibi sesler geliyor. Köpek geldi. Bir şey yapmaz değil mi? Sanırım bir şey yapmaz. Arkadaşlar köpek şu an zaten içeri girdi. Neyse, lanetli ormanda olduğumuz için köpeklerimize saldırması olasılığı da yüksek arkadaşlar. Ama bir şey yapmaz. Hayvanlardan zarar gelmez. Neyse, kameramıza bakmaya devam edelim arkadaşlar. Kamera 2'ye tekrar geri döndüm. Ve şu an Misafir burada lan. Direkt kameraya bakıyor şu an. Direkt kameraya bakıyor şu an. Birkaç önceki videoda misafire denk gelmiştik ve şu an direkt kameraya bakıyor arkadaşlar. Orada bizden biri var mı? Çağırsak mı? Bizden kimse yok değil mi?
Yok sanırım ya, hepsi burada.
Tamam. Misafir şu anda kameraya bakıyor. Bir saniye, kamera 1. Yolda hiçbir şey yok. Ama kamera 2'de gitmiş. Misafir gitmiş arkadaşlar. Şu anda yok. Az önce oradaydı ama gördünüz değil mi? Allah Allah. Kamera 3. Lanetli kadın orada. Lanetli kadın burada arkadaşlar. Aşağıda hemen duruyor. Misafir nereye gitti acaba? Arkadaşlar şu anda buradalar. Yani misafiri gördük ve lanetli kadını da gördük. Kamera 1'e yola bakacağım şimdi. Yolu görmeye çalışıyorum buradan da ama canlı bir şekilde kamerada bir şey gözükmüyor yolda. Kanka kameraları toplayıp gidelim bence. Bakayım, kamera 2 normal. Kamera 3 o da normal. Şu an hiçbir kamerada kimse kalmadı arkadaşlar. Kapat abi. Misafir ve lanetli kadın burada. Gece olmadan şu kameraları toplayıp gidelim. Hemen topla bizimkileri. Arkadaşlar şu hemen dostlarım hemen buradan kameraları toplayıp uzaklaşmamız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi gece olmaya başladı ve gece olmadan buradan çıkmamız lazım. Yoksa çıkamazsak gerçekten sıkıntılı olabilir. Şuradan hemen bak, köpek orada. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar gece olmadan buradan çıkmamız lazım. Çünkü lanetli orman dediğim gibi durmak. Bunlar ne abi?
Uyarı olabilir mi çan sesleri? Hava kararmaya başladı.
Kanka kameralar içeride. Çıkalım mı?
Çıkalım bence yavaştan.
Kameralar içeride hala.
Ekibe söyleyeyim, toplasınlar hemen.
Kanka adamları göndereceğiz mi oraya? Sesleri duymuyor musun? Çok kameraları sonra mı alsak?
Bence sonra alalım çünkü bir şey olabilir yani.
Kameralar kalır o zaman orada. Neyse gidelim ya. Canımızdan önemli. Arkadaşlar hemen bin abi bin. Toplanın. Arkadaşlar hepiniz toplanın, gidiyoruz. Dostlarım umarım videomu beğenmişsinizdir. Pek şu an mutlu değilim çünkü kameraları şu an burada bırakacağız gibi gözüküyor. Ama umarım bir şey olmaz arkadaşlar. Kendinize bakın. Biz buradan acilen çıkıyoruz. Bu çan sesleri ve gece olmasından dolayı gerçekten ürkmeye başladım. Lanetli ormana birçok kez geldik ama gerçekten şu an korkutucu bir durumda. Buradan çıkalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. De daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyin dostlarım. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Bütün kanallarıma abone olun. Ve aşağıdaki videoyu izlemeye devam edin. Hoşçakalın ve bay bay dostlarım. Görüşürüz.